Ölüm bir sırdır. Var olmanın sırrı ölümdür. Ölüm muammasını çözmek mi? Onu geçiyoruz. O malum gerçek, mukadderat, mutlaka gerçekleşecek. Ölümün üzerindeki esrar perdesini vahyin ışığı ile kaldırabiliriz. Görüyoruz ki kimi için zeval olan ölüm, kimi içinse zirvedir. Bazılarının felahı ve ferahı olurken çoğunun da helakı olabiliyor. Ölüm, hasret yurdundan vuslat yurduna intikaldir. Allah'ın çağrısına icabettir. Kefen, hayat sahnesinde inen son perdedir. Ölüm, yeniden dirilmek için toprağa düşmektir. Ölüm bir oluştur, bir geçiştir, bir dönüştür. Yaşarken Allah ile beraberliği yakalayanlar için ruhun ten kafesinden kurtuluşudur. Ölüm son uyanıştır. Düşlerden, hayallerden, uyumuşluktan uyanmaktır. Yeni bir hayata doğmaktır ve doğrulmaktır. En önemlisi ise Azrail'in kabzı, İsrafil'in suru ile değil, Cebrail'in soluğu ile uyanmaktır. Ölüm son nokta değil, üç noktadır. Ölümü düşünmek, kendini fark etmektir. İlahi adaletin tecellisi için ölüm gerekir. Gündeminde ölüm olanın hayatında zulüm olmaz. Günahlar yaşamda yer bulamazlar. Çünkü günahlara karşı önemli bir sırdır. Hırslarımızı yenmek, öfkelerimizi frenlemek, arzularımızı kontrol için ölüme müracaat edeceğiz. Ölüm, dünyanın kasvet ve gafletlerine direnen ruhlar için bir özgürlüktür. Ölümle aramızdaki mesafeyi kısa tutabilirsek, hayatın bağ ve bağlantıları özgürlüğümüzü kısıtlamayacaktır. Önemli olan öldükten sonra yaşayabilmektir.
Önemli olan ölümsüz eserler bırakabilmektir. Yaşarken ölenlerden olmamaktır. Yaşarken ölenlerden olmamaktır.